Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Şimdi arkadaşlar sizden bir kısa bir ricam olacak. Ne olursunuz videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bakıyorum videoyu paylaşmışım. Yani bakan çok ama like atan, abone olan yok yani. Bu beni çok üzüyor yani. İstiyorum ki like'ım, abonem olsun. Yeni yeni başladım videoları yani. Yeni değil de bir ton videom var. 50 kaç tane videom var ya ama beğeneniz yok. Ya ne olur bir beğeni, bir yorum yapın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Şimdi bir dakika. Direkt arkadaşlar buraya düşüp oynamak istiyorum. Yani bir dikkatli olmam lazım. Çünkü bende biraz şey oluyor. Mesela bug'da oluyor oyun. Yer görsenmiyor ve adamlar artık gelmiş oluyorlar. Yani dikkatli olmam lazım ki öyle bir şey olursa ölmeyeyim. Şimdi düştüm. Adamlar ya oraya gelme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme ya. Ya adam içeriye düştü arkadaşlar. Görüyorsunuz ki oyun bug'da. Allah. Dur dur dur. Nereye? Bir. Daha çok adam var. Nerede? Dur. Bitiremedim ya. Çok kötü, çok kötü oldu, çok kötü oldu hiç şey olmadı. Dur. Dikkatli oynamam lazım. Çünkü adamları zaten gördünüz. Adam kaçtı yukarı. Kesin o yukarı. Bir dakika, ne oluyor burada? Bakıyorum da hiç kes yok. Adamlar manyak gibi orada bekliyorlar. Yani ben Ne yapacağımı şaşırdım. Sis bularsam oradan lootunu alacağım. Yani hedefim bu çünkü. Lan bir sis yok ya. Bir dakika. Ben bileceğim. Durun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın da görün ne yapacağım. Yani zaten hepiniz biliyorsunuz. Buradan şöyle bir şey yapsak. Bu gitmedi. Peki
I got supplies.
ne yapsak? Şimdi bunu yaptık. Gider misin? Gitme. Tamam zaten ben bilirim. Olabilsin arkadaşlar tam bilemem ha. Yani olabilsin arkadaşlar yukarıda değil ama. Şimdi, ulan şerefsiz yukarıda değilmiş ki. Hayda. Şerefsiz herifler ya. Adam kaçtı kayboldu ya. Kaçla görev arasında adam bir kayboldu gitti. Tamam AVM'mizi de aldık. Şu 6'yı 8 yapalım. Bunlar ne? 8'i takalım. Adamı gördünüz işte. Arkadaşlar adam oradaydı. Yok. Anlamadım. Ben buradan biraz korktum çünkü yani bu adam oradayken şimdi yoksa korkuyoruz. Yani bir gefil bir yerde var bu şerefsizler. Hep pusuyorlar. Ben birkaç kere de kendim şahit oldum. Video esnasında adamlar öyle bir yerden pusuyorlar ki yani dedim ki 100 biraz bakanlar dedi ki bu bottu. Yani öyle bir yerden pusuyorlar ki.
Ben o göre biraz ehmalca oynayacağım. Elimden geldiği kadar. Dürbün yok mu kanka ya? Dürbüne ihtiyacım var. Bir lazer. Arkadaşlar siz bildiniz mi yani? 7-8x sıkır. Lazer sıkmıyor ya. Lazer lazım bana, lazer. Yani arkadaşlar ben bulamıyorum. Lazer bulabilenleriniz varsa yani desin ki abi ben buluyorum şey yani bilmem. Ama ben bulamıyorum. Kalk yoktu. Ya zaten paraya biraz ihtiyacım var da yine de arıyorum şu paralarını. Tamamdır, yok zaten çıkacağız. Ay. Dur. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Demeyin ki pert oldu. Hayır. Bu vurma hızı çok kötü. PUBG yetkilileri ne olursunuz bunun vurma hızını biraz yükseltin ya. Çok geç vuruyor ya. Ben VS'deyken uduzuyorum. Uduzuyorum. AVM olduğunda uduzuyorum ki yakın mesafe oynayınca çok iyiyim ben. M24 olsa çok iyi oynarım da burası AVM iş değil. AVM ancak uzak. AVM'ninki uzak mesafe. Çok şükür Allah. Arkadaşlar bir lazer bulmak için 4x unutuyorsunuz ya. Yani 4x nerede bu lazerin yanında? Bu MG'de bir de lazerine lazer bir de şey bulursanız çok güzel olur. Artık siz bildiğiniz hangi şey diyorum. Yani dürbün. Onlar gidiyorlar sırlan da bu adamlar ciddiler ya. Hepsi gitmiş. Evet. Artık bize böyle gideceğiz. Çünkü koşarak gidersek daha geç gideceğiz de. Şimdi arkadaşlar ben alana girdiğimde videoyu başlatacağım. Tamamdır arkadaşlar, videoyu başlattım. Alanı şimdi girdim. Arkadaşlar geliyorum. Alanı çattığım moment. Abi dur. Buradan bir oynayacağım. Gördüm adamları. Burada oynuyorlar. Dur. Durun arkadaşlar ben bir bu bulaşmadan buradan bir gideyim. Ay. Adamlar manyak oynuyorlar. Tamam anladım. Ben buna iyileşmeyeceğim de. Bir dakika ben şöyle yapsam.
Adamlar manyak oynuyorlar. Ben bir şöyle bir şey diyeyim. Durun durun. Adamlar buraya gelecekler. Bu kesin. Yok ya, böyle bir şey olmaz. Durun saniye. Dur dur dur. Bunlar böyle bir şey çok çok olabilir. Ya oha ya, bir adam göz gösterir ya. Bir yok artık. Bir dakika bekleyin. İki kişi niye geliyorsunuz ya? Erkekseniz bir kişi geliydiniz ya. Tamamdır arkadaşlar, bu da öldü, tamam, buraya ineceğim. Zaten Brownload'un eski sömürmüşlerdir ama ya ne yapalım artık, buraya ineceğiz. Görelim, belki sömürmedilerse şanslıyızdır. Hep sömürürler. Bir iki aç yerde sömürülmeden kalıyor. Alıyorum da oyun bug'da. Ay ben bu işe ne yapayım? Durum saniye, bura alınmış. Bura neresi ya? Oy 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 oy. Belə görürəm ki dostlar. Bura baxın neçə dənə meyit var. Belə görürəm ki, bura sıfırlanıb. Mən bir yuxarı çıxım. Uzi var. Yox, bu silah nasıl bir dakika. Bu ne ya?
I'm scanning for supplies.
Ne var? Ben bunu niye aldım elime? Kar var, kar alırım. Kurtarıyoruz. Tamam tamam. İyi, iyilik var. Tamam. 6x neredeydi? 6. Ha şurada şurada. Oha yani. Üstte 6x var. İnanmıyorum da. Yok artık. Yani. <sighs> Biraz. Yani niye de üstte 6x koyuluyor ki? Bunu hangi mal koydu ya? Bir anlamadım gitti ya. Ama onu biliyorum ki arkadaşlar buranı feci şekilde yıkmışlar. Yani burayı kim yıktıysa vallahi helal olsun. Yemiş burayı.
Tamam, AVM'mizi geri aldık da. Şimdi arkadaşlar ben bir susacağım ki çok konuştum. Biraz oynayayım. Şimdi arkadaşlar bir tane daha attım.
I'm scanning for supplies.
Bir silah ihtiyacım var kanka. Ya biz ondan daha çok seviyorum ben. Kalkması falan olmuyor biz onun. O da benim çok hoşuma gidiyor. Olabilir. Ondan gideyim full'ü alayım. Full derken. Şunu alayım. Bunu alayım. Arkadaşlar ben bir ortaya bakmama zaten gerek kalmamış. Yok, varmış gerek. Olabilir. Ya özür lootum var da şimdi oraya kayıtmadım. En ahırda inşallah onlarla buluşacağım yani. Buluşursam da zaten öldüreceğim. Onlar nasıl? Ya iki kişi geleceklerini bilmiyordum. Zaten iki kişi geleceklerdi de yani o kadar da hesaba katmamıştım ki iki kişi gelsinler. Ve ikisinin soru olduğu için ahırım. Bundan. Şimdi ben buradan bir ayrılayım. İki seviye kaskım zaten fullendi çünkü bir yaxşı zararlıydı. Gördüğünüz kafamdaki iki seviye kask yani fullendirdim.
Arkadaşlar şu anda yani ki bilmiyorum. Çünkü bazıları diyor ki yani aynı kask ama hayır. Çünkü aynı kask değil. Çünkü aynı kaskta zararlı olursa üzerinde kırmızı şey geliyor yani. Biliyorsun ki bu hasarlı. Ben bunu niye dediysem artık. Arabayı beni çatmadan horlamışlar ya. Horlamışlar neydi? Horlamışlar. Horlamış. Adama bak be. Vay çakallar vay. AVM'nin oraya bakılır. Tamamdır da ben bu evin üstüne çıkacağım. Buraya değil, bu taraflara çıkacağım. Allah direkt oraya sürüyorum. Oradan kalkacağım yukarıya. Karşıdan arkadaşlar ben burada ilk defa da pusuyorum. Adeta alanı falan filan buraya vermiyor da. Ben buraya ilk defa da çıkıyorum ben. Hiç çıkmadım yani. Buraya hiç çıkıp pusmadım ki ben. Nereden bileyim. Tamamdır. Üstteyim. Ya bu ne? Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ben biliyorum. Şerefsize bak lan. Beni bitirecek. Dondurucu.
Durun. Ben burada silah oynamayacağım. Biliyorum bunu. Adam oradan böyle. Ya tamam ya, tamam ya. Manyak ya. Herkes manyak arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Dur lan dur. Arkadaşlar birkaç adam var önümde. Bir benim bayılttığım adam bu. Sıkıntı. Ya böyle bir şey olur mu ya? Mermim yok. Mermi sıkıntısı çekeceğim. O belli zaten. Mermim yok ya. Hı? Durun. Durun arkadaşlar, canım basayım. Arkadaşlar beni EHD'ye aldılar. Mermim yok işte. Ay yok mermim. Fullleyebilirim ben ama. Ben daha hiç. Burada arkadaşlar buna basacağım. Başka silah verince de mermim zaten full olacak. 6 şansım var. 6'sını bile kullanırım. Dur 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 dur. Adam nereye kayboldu? Oy. Durun. Adamı vurduğu yeri göremiyorum. Durun bir saniye. Adam gördüm. Durun bir saniye. Yer değiştireceğim. Anne nerede o açıklık? Oy oy. Pek fazla iyi olmadı. Hiç iyi olmadı çünkü ben birazdan öleceğim.
Ya yok artık ya, ben bunu değiştir değiştir şimdi değiştir. Kit ver, kit kit. Ya kite ihtiyacım var benim ama. Allah belanızı versin. Ya beni oyun öldürmeye inat etmiş ya. Allah gibi inat etmişler. Ben bundan bir kit çıkartacağım yani. Kankam bir kit ihtiyacım var, tamam. Ya tamam diyorum, iğne çıktı ya. Durun, iğneden ne çıkar? Ha dur dur dur. Bana tam lazım olan bir şey. Tamam tamam tamam. Zaten ben sizi bitireceğim bekleyin. Yok ya, bu adam beni sıkıştırdı. Oradaki adama bir bakmaya zaman geldi. Bir dakika. Nerede şu? 5 saattir beni böğürden malzeme. Dur lan dur. Lan. Ya Allah belanı versin sen. <gasps> Sen be adam. Adam nerede göremiyorum. Dur dur. Allah belanı versin. Tüh. Adam birazcık acıyla kurtardık. Lan. Ne? Ne? Adamı ne kadar vurdum ben? Oha. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ne? Atma ne ya?